Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Hollow Knight'ta Pantheon beş Boss Order ve e, bossları çizim serimize, serinin adını bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> O seriye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Nosk'a gidecekmişiz. Onun için şöyle bir şey yapacağım. Tol diyeceğim. Biz tren pes aldık diye hatırlıyorum. Hemen şuradan yukarı çıkacağız. Allah yiyorduk ha damage'i. Yine ucundan yırttık. Buradan sol yapacağım trenle. Sağ taraf hayva gidiyordu. Sol taraf tam Nosk'un kenarındaki o bir tane oturak var. Oraya gidiyor olması lazım ama bakalım doğru hatırlıyor muyum? Yanlış hatırlıyorsam buraları <laughs> keserim zaten arkadaşlar. Bilirim evet. Ha direkt. Oo. Tamam, ortası turuncu. Yani bizimkinin kafasını ters çizeriz. Tamam mı? Çizip ya da ters çeviririm. altı tane ayağı var. Allah. Yavaş lan. Bak kaç tane vuracağım lan? Ha. Tam burada durabiliriz aslında. <laughs> Yani turuncu bu şey, ayağını beyaz çizeceğim bu arada. Ne tuhaf bir şeyi var lan onun. Tipi var. Neyse. Şimdi geldik o ana arkadaşlar. İşte o anlar. Şimdi bir turuncu alalım. Ee, şöyle bir çok oldu. bin yedi yüz değil de bin yedi yüz değil deyip bin sekiz yüze çıkartıyorum. Şöyle bir sekiz yüz alsam. Şöyle bir... Evet arkadaşlar, izleyenlerin sadece yüzde beşi kanala abone olmuş. Kanala abone olursanız, beğenirseniz, yorum yaparsanız kanalın büyümesine yardımcı olursunuz. Şimdiden teşekkürler. Videoya geçelim. Sıkıntı yok. Bu çok küçük oldu. Bu da çok büyük. Tamam, şimdi şöyle bir pençesi var. İki tane. Ayva yedik yine. Şunları şöyle tutuyor karnında. Tamam mı? Tamam.
altı tane bacağı var. Bir bacağı şöyle çok uzun. Tamam mı? Bir bacağı şöyle geliyor. Ya hayır ya. Yine mi ya? Bir bacağı şöyle geliyor. Bir bacağı da düz gidiyor ama içinden geçiyor gibi. O yüzden şöyle çizeceğim ben o bacağını. Tamam. Şimdi işin tuhafı Hollow Knight'ın kafası. Tamam, şöyle çizelim biz onu. O çok büyük oldu. Şöyle. Tamam mı? Şu kostüme bakarak çiziyorum bu arada. Şöyle. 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 Bura olmadı. Düz şöyle mi? Böyle tavşan gibi oldu. Düz böyle o zaman. Aynen öyle. Şöyle yaptık. Tamam mı? Bunu alıp ters çeviriyoruz. <laughs> Ters çeviriyoruz. Nosk'un üstüne koyacağım da istediğim şey bu değildi. Tamam. Şöyle yerleştirdim. Tamam. Şimdi sil deyince bunu silmeyecek. Hmm. Bir saniye arkadaşlar o zaman. Buraları keseriz zaten. Evet, muhteşem oldu arkadaşlar. Ben bence olağanüstü oldu. Ben gayet memnunum sonuçtan. <laughs> Şuraya da bir Nosk yazalım. Ee, bir de siyahı alalım. Bir de şunu büyütelim. Şurayı da kapatalım. Bence gayet iyi oldu. Şunu da şöyle alıp bir tık küçülttük mü? Aynen, yerimiz artsın diye istiyorum bunu da. Şurayı da boyadım. Tamamdır. Noskumuz hazır. Şimdi geçen bölüm Umu yüzünden bir sıkıntı olmuştu. Heyecanlanmıştım ben Umu'dan dolayı. Oyunu vermeyi unutmuşum ekrana tekrar. Şimdi de öyle olmasın. Nosk gitti yalnız. Şeyi aldık. Pale Ore'u aldık. Pale Ore kaç şu an? iki. Üçüncü şeyin tepesinde Crystal Peak'in. Satılacak neyimiz var? dört yüz elli, dokuz yüz, bin yüz. iki K var. <clears throat> sekiz yüz oradan var. iki bin sekiz yüz. sekiz yüz de oradan var. üç bin altı yüz. dört yüz elli de oradan çıkartırım. Arkadaşlar iğneyi geliştirmeye gidiyoruz. Buradan sonrasını büyük ihtimalle hızlı göstereceğim size. Gitmiyoruz arkadaşlar. Şunu fark ettim çünkü ee, şeyin tepesindeki değil.
Bunu da almışım zaten. E, Grubfather verecek. Ondan almadık çünkü Paylor. Doğru. Doğru. Grubfather verecek ki otuz küsür tane toplamamız lazım diye biliyorum. O kadar toplamadığıma eminim. Peki. Kaç tane topladık acaba? Ee, o zaman sıradaki boss'umuz neymiş? Konu kapandı. Nosk. Sly. Okey. Sly kolay. Çünkü onunla herhangi bir şekilde dövüşmeyeceğiz. Hemen gideceğiz. Selamımızı vereceğiz Sly'a. İyi oldu. Bir tane aradan rahat çıktı. Sana bir şey diyeyim mi? Bunu çizerim de. Bunun iğnesi var bir de. Neyse, bunu çizmesi kolay. Hemen yine o lacivert tonu alalım. O bir tuhaf bir ton var. Şu renklerde mi? Şöyle bir ton. Tamam mı? Tamam. Bu çok büyük. Tamam, bu iyi. Şimdi çok küçük bu arada. Yani şöyle şöyle bir pelerin. Şöyle şöyle bir pelerin. Gerçekten bu kadar. Beyaza yakın bir suratı var. O yüzden şöyle yapacağım. Ama böyle bir şöyle, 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 şöyle. İki de gözü var çünkü burada gözlerini beyaz yapacağız mecbur. Sana bir şey diyeyim mi? Bir, bir, bir gıdım andırdı ama çok yukarı çizmişim. Birazcık şuraya <laughs> alacağım. İki de anteni var. İki de burnu var. Onu görmemişim arkadaşlar. kırk. Aynen. İki burnu var. İki anteni var. İki de ayağı vardır herhalde diye düşünüyorum. İki ayağı var. Bir de devasa bir iğnesi var. Onu gri çizelim. Tamam. Şöyle. Ee, elleri yok herhalde. Buradan çizmek istiyorum. Şöyle. Şöyle abi. Tamamdır. Bence çok iyi oldu. Şimdi bunu içini boyayalım.
Bence çok iyi oldu arkadaşlar. Sly neden L büyük oldu bilmiyorum. Sly. Kesinlikle <laughs> muhteşem bir Sly örneği. Evet. Tamam. Sırada kim var? Bu güzel oldu. Hornet var tekrardan. Güzel, Hornet ile ilgili bir sıkıntım yok. Hornet'e gidelim ama. Oo, siyah deşi alabiliriz yani. Kings'ın Dash, King's Pass'ten gideceğiz o zaman. Her türlü buradan yardıracağız. Sonra siyah deşi alalım arkadaşlar. Kafamız rahat etsin. Hornet'i çizerken hile yapacağım bu arada arkadaşlar. Hatta şurada her zaman serimizde o her bölümde olduğu gibi hazır mıyız? Doğru. Doğru. <laughs> Çok iyi. Aynen öyle. Garama. Allah, beklemiyordum. Peki. Oğlum. Ne tuhaf hareketler yaptı ya. Yani şu an Hornet'le konuşabilirim. Bir sıkıntı yok. Sadece şöyle yapalım. Hornet'i bu niye böyle? Heh. Şunu şöyle yapalım. Photoshop'tan. Hmm, aha. Burada bu var. Hmm. Hornet'i birde mi çizdik ya? Bakacağız şimdi. Bakacağız. Aynen. Şunu açalım. Hornet'te kopyala yapıştır yapalım. Sonra Hornet'i buraya alalım. Hornet'i sağa çevirelim. <laughs> Sonra gelip evet onu bir düzeltelim. Siyah. Şöyle yapalım. Şimdi size Hornet iki olduğunu kanıtlayacağım. İzleyin abi. Bakın şimdi bu Hornet iki arkadaşlar. Ninja yıldızları.
Bir tane de buraya çizelim. Bu nasıl bir ninja yıldızıysa. Oğlum böyle tam direkt dört tane çizeyim. Ah. Lan niye çizemiyorum? Üçgen, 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 üçgen. Heh. Tamam. Hornet yazamıyorum da. Hornet iki. Muhteşem, biliyorsunuz ki muhteşem. Diğer boss neymiş bir bakayım. Engar, En, Enraged Guardian. Crystal Peak'e mi gideceğiz? Crystal Guardian'ı kestim mi ben? Kestim. O da var. Oo, güzel güzel. Güzel, kafamız rahat olacak en azından biraz. Birazcık sadece yoldan sapıp siyah deşi almaya gideceğim. Ama bu da çizmeyeceğimiz bir boss olduğu için ona da gidelim. Buyurun. Evet. Çizmeme zaten gerek yok. Çünkü kendisi zaten hazır çizilmiş var elimizde. Bakalım neredeymiş o hazır çizilmiş. Bunda mıydı acaba? Bunda değil. Birde mi? Birde de değil. İkide mi acaba? Sanırım üçte. Sağ üstte çok tuhaf bir şey görüyorum. Evet. <laughs> İsmini almayacağım. Kendisini alıyorum. Şöyle. Bence muhteşem ötesi bu arada. Yani olağanüstü. Şöyle tam şuraya alıyorum. Şimdi bunun şey olduğunu nasıl kanıtlarız? Engaged Guardian olduğunu şöyle yapacağız. Yanlış oluyor. Ha, şöyle yapacağım. Şöyle lazer atacak. Bence şu an kesinlikle kanıtladı arkadaşlar.
on beş. En Garget miydi? Engar Enraged. Enraged Guardian. Bence çok açıklayıcı oldu arkadaşlar. Gerçekten çok açıklayıcı oldu. Teşekkürler. Sıradaki boss ne? Lost Kin. Oo, bir tane daha. Abi neler diyorsun? Bugün çok iyi. Bugün çok iyi. Base'ine mecbur buradan gideceğiz. Yine çizmeyeceğiz. Tersine çevireceğim sadece. Harika. Harika arkadaşlar. Ya. Hadi lan oradan. O bana değmedi bu arada. Uf. Al. <laughs> Evet. Güzel, güzel. dört yüz veriyor diye hatırlıyorum bu arada. Uf. Şimdi bir saniye. Yine elimizde çizilmişi var. Evet arkadaşlar, evde çizilmişi var bunun da. ikide mi bu da? Allah'ım ya Rabbim ya. Bulamıyorum anasını satayım. Yok, beşteymiş daha. Çüş. Ta ne zaman kesmişiz lan bunu? Broken Vessel. Oğlum çok güzel olmuş lan bu. Neyse, Broken Vessel yazısını çıkartırız aradan. Şimdi bunun peki Lost Kin olduğunu nasıl? Evet, çok güzel bir yöntem buldum Lost Kin olduğunu anlatacak. Öncelikle terse çevireceğim zaten. Orası kesin. Şöyle yaptım. Tamam mı? Sonra biz şu an Photoshop'tayız ama aynen. Şunun bir yazısını sildim. Ondan sonra şöyle yaptım. Şöyle küçük küçük balonlar çiziyorum. <laughs> Hatta o çok iyi oldu, onu kopyalayacağım.
Hı. Ki bunun Lost Kin olduğunu anlayalım. Lost Kin. K niye küçük oldu yine? Aynen öyle. Baloncuklar çıkartıyor çünkü. Bence kaliteli. Kaliteli arkadaşlar. Kaliteli.
Zaten Dream Warrior olduğu için fight'tan sonra burada kalacak kendisi. Sıkıntı yok. Nice. Temiz. Şimdi kendisi parıldamıyorken evet şu an çok güzel bir şekilde çizebileceğimi düşünüyorum. Ayva yedi. <laughs> Yani şöyle sonra bir diz daha çıkıyor gibi. Tamam. Sonra şöyle bir üçgen var. O da tamam. Bir tane de kare dörtgen gibi bir şey var burada. Çok güzel. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Sonra bunun üstünden böyle çıkıyor. Sonra bu şöyle bir devam ediyor. Şuradan bir tane daha gidiyor. Gayet iyiyiz. Şöyle. Şöyle. Sağ tarafta onun simetriği zaten.
Şu şekilde. Tamam. Arada bir tane daha var mı? Aslında yok ama bir tane daha çizeceğim. Yoksa dengesiz gözükecek. Sağdan kol çıkıyor. Nereden? Tam şuradan bir, iki, üç şeklinde. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Kesinlikle harika. Ha, omuzlukları da var. Tamam. Şu saçı çok zor. Önce bir suratını yapalım. Beyazla yapalım. Beyaz değil de şöyle bir krem bir tonu var. Antenler sığmayacak yine. Şöyle yapacağım o yüzden. Birazcık küçülteceğim kendisini. Tamamdır. Bayağı yuvarlak. Şurayı şöyle yapacağım. Suratı çünkü o renk. Güzel. Şu ana kadar bir sıkıntı yok. Valla saçları artık ben yapıyorum arkadaşlar. Dağınık dağınık saçları var çünkü. O öyle bir şey yok. Yani <laughs> e, iki de anteni var. Anten şu renkte ama. Sana bir şey diyeyim mi? Benzedi. En azından benzedi. Gözleri şöyle şöyle yaş akıyor gibi. Bir de hayalet çizeyim diyeceğim. Şöyle düşünüyorum. Onu da al sana hayalet. Şundan iki de kopyaladık mı? O değil abim. Ya diğeri ya, diğeri ya. Allah Allah. Tamamdır. Bence çok iyi oldu. Yani benzedi diye düşünüyorum en azından. Şuraya da yirmi beş diyelim. No eyes.
Bence bu bölüm ki ama bu bölüm zaten Hornet iki, Engaged Guardian, Lost King çizmedik zaten. Noise, Sly ve Nosk'u çizdim bu bölüm. Noise gayet benzedi. Nosk meh yani Sly <laughs> Sly da meh yani, olsun arkadaşlar, olsun. Ee, şimdilik Hollow Knight'ın bu Pantheon beş Boss Order, şunu unutmadan yapayım bir saniye. Pantheon beş Boss Order ve bossları kestikten sonra çizdiğim bu serinin adını bilmediğim için böyle diyorum her bölüm. Adını ne koydum acaba? Sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.